Ekrem Açıkel canlı yayında açıkladı. İşte son EYT formülü. TGRT Ana Haber sunucusu gazeteci Ekrem Açıkel, EYT konusunda Ankara kulislerinden yansıyan son bilgileri canlı yayında anlattı. Ekrem Açıkel'in tam açıklaması şöyle. Benim kaderdaşlarım, EYT'lilerim, kazan kaynıyor. Ben de konuyu diri tutmaya çalışıyorum. Ankara'ya baktığınızda seçim sen nelere kadirsin? EYT'lilerle ilgili de bir fokurdama başladı. Somut bazı cümleler duymaya başladık. Özellikle AK Parti'de karar verici olanlar EYT'li kardeşlerimizle barışmak için zamanı gelince barışacağız. Bu minvalde açıklamalar geliyor. Önemli sosyal güvenlik uzmanları ve Ankara Haber Merkezi ile konuştuktan sonra seçime yakın bir formül kamuoyuna deklare edilecek. EYT ile ilgili bu çok net görünüyor ki MHP'nin de bu işin çözümüyle ilgili biliyorsunuz seçimdeki vaadi de vardı. Seçim nelere kadir bir daha atalım o manşeti. Şimdi Ankara'dan gelen bilgilere göre, daha doğrusu kulis bilgilerine göre SSK üzerinden biliyorsunuz kayıtlı sigortalı çalışanlar, ben de bir SSK'lıyım. SGK 3600 prim günü ve erkeklerde 55 yaş sınırı, beklemeye devam edeceğim. Eğer bölümde çıkarsa bizim ömrümüz zaten sabırla ve beklemekle geçti. Kadınlar için yine 3600 prim günü ödemesi, 50 yaş sınırı, kuvvetle muhtemel çıkış burada olacak. Yaşla ilgili 55 yaşa ve üstüne emeklilik hakkı bu erkekler için 50 yaş denmişti. O baraj kondu denmişti ama bu rakam sürekli değişiyor. Bunu da %100 kabul etmeyin. Kulis bilgisi olarak aktarıyorum. Bağkurlulara bakalım. Bağkur'da durum ne? Erkekler için 55 yaş kriteri var. 5400 prim günü çalışılmış, prim ödenmiş, gün istenecek EYT formülünde. Kadınlar için de yine 50 yaş ve 5400 gün. Şüphesiz dalgalanma olacak. Şüphesiz baskı kuracağız. Çok daha hakkaniyetli bir formül olsun. Asla maaşlara dokunulmasını, zaten ne dokunacaksın? Kuş gibi maaşlar, hayat pahalılığı da ortada. O yüzden bu işin takipçisi olmaya devam edeceğiz açıklamasını yaptı. Özetle kulislerde dillendirilen son EYT formülüne göre SSK'lı kadınlar 3600 prim gün 50 yaş, SSK'lı erkekler 3600 prim gün 55 yaş, Bağkurlu kadınlar 5400 prim gün 50 yaş, Bağkurlu erkekler 5400 prim gün 55 yaş şartı aranacak. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.